Hanımı çekmeyin yalnız. Hı? Hanımı çekmeyin. Kendisi Kaz Dağlar'da, otellerde şey yapıyor. Burada düşünmeyelim şimdi. Ben biraz başka işlere gitmem lazım. Şimdi şey, aşağı yukarı 100-110 seneden beri bu işi yapmaktayız. Dedemizden gelen bir üretim şekliyle klasik olarak üretim yapıyoruz. Hiçbir şekilde glikoz ürünlerimizi kullanmıyoruz. Ramazan'da çıkan bir tatlımızdır. Bursa'ya has bir tatlıdır. Çok eski bir tatlıdır. Genellikle helvacıların yaptığı bir tatlıdır. Maya yoktur içerisinde. İçerisinde un, yağ, şeker, tabii ki özel katkıları var. Birazcık babamızdan, dedemizden bunların bilinmesi istenmediği için tam olarak formül olarak veremiyoruz. Ama hiçbir şekilde içerisinde hiçbir şekilde katkı maddesi yoktur. Efendime söyleyeyim, yani ürünlerimiz her zaman için kalitelidir. Sadece Ramazan'da yalnız çıkmakta. Her zaman yapamıyoruz. Genellikle kilo satışımız var. İşte daha çok öğleden sonra müşterilerimize yetiştirmeye çalışıyoruz. Kimi günlerde yetişmiyor tabii ürünümüz. Yani fazla da üretimi arttıramıyoruz. Çünkü klasik şekilde makinesiz yapıyoruz biz bunu. Onun için yani fazla bir üretimimiz olmuyor. Kilosu 400 lira. Tabii biz Ramazan'da bir fiyat koyduğumuz zaman onu sabitliyoruz. Bir daha Ramazan sonuna kadar aynı fiyat gidiyor.